Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet sevgili dostlarım, burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Bugünkü burcum Aslan Burcu. Sevgili Aslan Burcu, yükselen burcu Aslan Burcu olanlar isteklerinizde, niyetlerinde bulunun. Bakalım fincan sizler için neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Bana bakım yaptırmak için Instagram'ımdan ulaşabilirsiniz. H C R R sıfır altı. Desteklerinizi benden esirgemeyin. YouTube kanalıma abone olup, videomu beğenip, ufak da olsa bir emoji koyarak yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hacer'le Tarot kanalımda tarot videoları mevcut. Sevgili Aslan Burcu, yükselen burcu Aslan Burcu olanlar, yollarım var. Ve bu yollara bir an önce gitmek istiyorsun. Bu planları biraz ön, bir an önce gerçekleştirmek istiyorsun. Kalabalık bir ortama gireceksin. Dışarıya çıkıyorsun, bir toplantı olur, bir düğün, bir nişan. O kadar kalabalık ki insanların gözü sende ama eğlenmesini, tadını çıkarmasını biliyorsun. Gümbür gümbür geliyorsun. Çünkü çok bunalmışsın, çok yorulmuşsun. Çevrendeki insanlar o kadar çok daraltmış ki seni, ee, gözyaşlarını kolay kolay görmüyorlar. İşlerine gelmiyor. Sen de zaten o gözyaşlarını gösteren birisi değilsin. Evet, tabak dolu dolu. Kafanın içi susmuyor. Sürekli bir curcuna, sürekli bir geçmiş, gelecek, neler olacak kafanda düşünmekten yorulmuşsun. Evet, sevgili Aslan Burcu'm, o kafanın içinde keşke bunu da söyleseydim, keşke bunu yapsaydım dediğin o kadar fazla şey var ki geçmişin artık geçip gittiğini kabullenmekte fayda var. Şimdi insanların dikkatini çekmen gayet normal. Çünkü e, normal bir enerjin yok. Konuşman yüksek, enerjin yüksek, auran yüksek. Bu yüzden dikkat çekiyorsun. Sevgili Aslan Burcu, güzel bir kuşun, güzel bir haberin var. Bu arada bir nasibin de var, bunu da söyleyeyim. Kendini geliştirmek için yeni bir adım atacaksın. Çevrene dikkat. E, gündemin hep sevdiklerin, arkadaşın, işte yakın arkadaşın, evliysen eşinle ilgili, ailesiyle ilgili bir sevdiklerine yoğun bir süreç var. Senin düştüğün zaman bir Allah'ın kulu yanında olmamış. Hep tek başına kalıp hep tek başına o karanlıktan çıkmak zorunda kalmışsın. O kadar çok gözünden düşmüşler ki kandırılmışsın, aldatılmışsın, yalan söylenmiş, gerçek yüzleri görmüşsün. Yani kendilerini acındıracak e, o kadar çok büyük bir karaktere sahipler ki ve bunu senin vicdanını kullanmışlar. Ve gözünden birer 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 düşmüşler. Sen dizayn sahibi bir insansın. Neyi nerede olacağını, neyi nereye koyacağını ki en çok da insanları nereye koyacağını çok iyi biliyorsun. Bazen şaşırıyorsun. Hak etmedik insanlara hak etmedik şeyler yapmışsın. Şimdi Biraz önce dedim, yine söylüyorum. Yollarım var ve bu yolları bir an önce gerçekleştirmek istiyorsun. Ee, şimdi dışarıda gözükmemişti çok net. Burada net. Onu da hemen yorumlamak istiyorum. Üçlü bir vakitte bu yolun ayın üçü, on üçü, yirmi üçü, otuzu olarak yorumluyorum sevgili Aslan Burcu. Hayatında büyük bir değişim yapmak isteyebilirsin. Bak bu içinden gelecek. Ee, bunu benim dememle değil, senin harekete geçmenle gerçekleştirebilirsin. Gel gelelim sevgili Aslan Burcu'm, adalet, adalet, adalet. İlahi olarak da gerçek anlamda bir mahkeme de olabilir. Adalet istiyorsun. Adaletin tecelli edip yerini bulmasını o kadar çok istiyorsun ki bunun için manevi olarak da yükseliyorsun. Manevi olarak da ee, kalbini ferahlatıyorsun. Sen çok fazla iyilik yapmışsın. Bu yüzden sürekli bir kötülük, sürekli bir curcuna görmen gayet normal. Hane em, konuları, evle ilgili aldım verdin, sattın, şunu yapalım, bunu yapalım konular. Bak sadece konular, bir girişim değil. Çünkü e, konuşmalar söz konusu sadece. Dediğim gibi kafanın içi kalabalık. Bir yere gideceğinde bile kırk tane soru, kırk tane cevap var kafanda. Ee, sevdiğin insanlar için e, birkaç tane haber alabilirsin. Yani karşındaki insan çok yakın arkadaşın olur, sevgilin olur. Onunla ilgili haberler var. Kafan o kadar dağınık ki toparlayamıyorsun. Küçük de olsa yeni bir adım atmak zorundasın. Hep seni rakip görmüşler. Hep seni ezmek, hep seni alt etmek için uğraşmışlar. Çünkü biliyorlar ki sen bir kere yoluna devam edersen tutamayacaklar. Gayet normal kıskanılman. Kendin için ufak bir adım atman lazım. Mücadelen tabii ki bitmiyor. İnsanlarla diyaloglarım var, koşuşturmam var. Sürekli ağız ağza gelip konuştuğun insanlar söz konusu. Konuşmalara dikkat, aniden tartışmaya dönebilir. Şimdi isminin içinde F harfi olan birisiyle bir konuşmam var. Çok net olmasa da ikili bir vakitte bir bu konuşma. O kadar çok e, seni bunaltmış ki bazı şeyler, kendini de geçtim, etrafınla ilgili sürekli. Aşk, sevgi konularında büyük bir karar alacaksın. Ben bu insanla bir evlilik yoluna girer miyim? Ben bu insanla yeni bir adım atar mıyım? Kendi kendine soruyorsun ama bu sorunun cevabı karşındaki insan. Konuşup da çözemeyeceğin hiçbir şey yok. Ee, yeni bir adım var. Yeni bir nişan, düğün, yeni bir adım, aşk, ilişki, sevgi konularından bahsediyorum. Ve gerçekten bu seni rahatlatacak. Geçmişin geçmişte kaldığını kabul edip kendine yeni bir çizgi çekmen için çok güzel bir süreç sevgili Aslan Burcu'm.
Zıt düşersin biriyle, dikkat et. Tam bir çaprazlama yani böyle e, o kadar zıttın zıtsın ki onunla büyük bir tartışma konusu da olabilir. E, bir kez daha insanlar tarafından kandırılıp bir kez daha e, kötü olmasını istemiyorsun olayların. O yüzden bazı şeylerden geri duruyorsun, geri kalıyorsun ki en mantıklısı. Gelelim sevgili aslan senin için tabağıma. İçinde biriktirdiğin çok şey var. En çok da sıkıntıların, problemlerin o kadar yoğun ki dinlenmeye, kafanı toparlamaya vakit ayırman lazım. Kendini düşünüyorsun, aileni düşünüyorsun. Öbek öbek olmuş birçok düşüncem var. Yani alsam başımı gitsem ne hiç umurumda olmazsa kimse demişsin. İsteğinin dileğinin önü açık. Çok zor tabii ki diyorum ya her zaman senin mücadelen hiç bitmiyor diyor. O mücadeleyi de gerçekleştiriyorsun. O dileğin önünü de açıyorsun. Haneyle ilgili problemler keşke çarçabuk geçse ama aileyle ilgili sürekli bir gündem var, bir koşuşturma var. Dediğim gibi yeni bir aile, yeni bir düzen, yeni bir girişim kurma isteğinde bulunabilirsin. Ee, bunun için güzel bir süreç başlayacak. Sevdim yine tam, sevmedim yine hiç. Yani ortan yok. Fazla fazla her şeyi veriyorsun. Bu bütün insanlar için geçerli. İsteğin ops, nasibin kısmetin zaten taşacak. Seni merak edenler merak etmeye devam edecek. Biriyle ee, el ele tutuşup yükselmenin tam vakti. Sevgili Aslan Burcu, yükselen burcu Aslan Burcu olanlar, sizler için kahve falım buraya kadardı. Beni buraya kadar dinlediyseniz videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, ufak da olsa bir emoji koyarak yorum yapmayı unutmayın. Bana kişisel bakımlar için, bakım yaptırmak için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'ım H C R R sıfır altı. Hacer'le Tarot kanalımda yeni tarot videoları mevcut, dinleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi ki varsınız. İyi ki benim ailemsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın.